Sıcak çatışmaların yaşandığı Brezilya'ya gideceğiz. Kameralarımızı oraya çevireceğiz. Bir süredir orada yaşayan iş insanı Umut Eker canlı yayında konuğumuz olacak. Sayın Eker, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi geceler, sizlere iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Dilerseniz en sıcak gelişmeyle başlayalım. Ulusal Kongre binasına göstericiler baskın düzenledi. Peki gerginlik devam ediyor mu? Hala baskın altında mı bina?
Evet, hala gerginlik devam ediyor ama onun yanında sıcağı sıcağına bir gelişme daha var. Yaklaşık 10 dakika önce Devlet Başkanı Lula canlı yayında kameraların karşısına çıktı ve başkent Brezilya'da şu anda federal kuvvet uygulaması çağrısında bulundu. Yani bu bir nevi orada artık eyalet valisinin, eyalet sistemiyle yönetildiği için Brezilya eyalet valisinin yetkileri, polisin yetkileri şu anda direkt devlet başkanına geçmiş bulunuyor. Onun açıklamasını yaptı. Yaklaşık 10 dakika önce canlı yayındaydı. Şu anda polis kuvvetlerinin oradan çekileceğini, başka kolluk kuvvetlerinin, federal kolluk kuvvetlerinin orada müdahalede bulunacağını ve bütün suçların, hatta suçları bir nevi protestocu olarak değil artık terörist olarak gördüğünü de canlı yayında söyledi. Ve bunların bir önce tutuklanıp hakim karşısına, mahkemeye karşısına çıkacağını söyledi. Evet, bugün öğlen saatlerinde başlayan Brezilya yerel saatiyle gösteriler bütün başkent Brezilya'da bilhassa kongre binası, yüksek mahkeme binasını ilk başta daha basit bir protesto olarak düşünüyordu. Ancak bir nevi yağma başladı binaların içerisinde. Polisin müdahalesi zaman geçmeden hemen gerçekleşti ancak protestocuların polise de müdahalesi kameralara yansıdı. Bilhassa bazı atlı polislerin protestocuları dağıtmak için içlerine atlarını sürdüğü sırada polis görevlileri protestocular tarafından alaşağı edildi, atlarından indirildi, darp etmeye çalışıldı. Bu görüntülerin ardından da Devlet Başkanı Lula federal uygulamaya geçildiğini söyledi. Gelişmeleri ben de burada takip ediyorum. Bildiğiniz gibi Ekim ayında gerçekleşen seçimlerden sonra Brezilya'da eski devlet başkanı Lula, mevcut devlet başkanı Bolsonaro'ya karşı çok kısa, çok küçük bir oy farkıyla yeniden devlet başkanı seçilmişti. Yaklaşık bir aydan beri, yaklaşık 45 günden beri protesto gösterileri bilhassa Bolsonaro taraftarları tarafından devam ediyordu. Ancak Ocak ayının 1'i itibariyle devlet başkanı Lula'nın resmen yemin edip görevine başlamasından sonra bu protestolar azalmıştı. Ancak dün akşam başkent Brezilya'ya yaklaşık 100'ün üzerinde otobüs geldiği söylendi. Sabah saatlerinde bunların içerisinde protestocuların olduğu söylendi. Ama iş öğlen saatlerinde kontrolden çıktı.
Devlet binalarının işgalinden sonra içeride yağma başladı. Polisin müdahalesi, zırhlı araçların müdahalesi, yine aynı şekilde gazlı protestocuların müdahale vardı ama protestocular devlet binalarından çıkmayı reddediyordu. O yüzden Sayın Lula'nın açıklaması da yaklaşık 10 dakika önce gerçekleşti.
Evet, aslında bir süredir ülkede sessizlik hakimdi. Peki ne tetikledi? Göstericiler neden böyle bir eylemi gerçekleştirme ihtiyacı duydu? Bir çağrı mı aldılar, bir mesaj mı aldılar? Amerika Birleşik Devletleri'nde eski devlet başkanı, acaba oradan bir mesaj mı geldi?
Aslında bununla ilgili net bir bilgi yok. Yani basına da yansıyan, şu anda sosyal medya kanallarında da konuşulan herhangi bir net bir bilgi yok. Ancak söylentiler elbette mevcut. Ancak protestocular bildiğiniz gibi 45 günden beri gösterilerini sürdürüyorlardı. Ve devlet başkanı Lula, eski devlet başkanı Bolsonaro da bildiğiniz gibi Amerika'ya eşinin yanına gitmişti. Çünkü yeni yıldan önce eşi Amerika'ya bir seyahat gerçekleştirmişti. O da ben başkanlık görevini Lula'ya teslim etmek istemiyorum, şahsen teslim etmeyeceğim diyerek eşinin yanına gitmişti. Ve sizlerin de söylediği gibi bir süre sessizlik hakimdi ama bu hafta sonu bilhassa bu hafta sonu beklenen, planlanmış bir protesto gösterisi ya da herhangi bir eylem beklenmiyordu. Ve dün akşamdan itibaren başkent Brezilya'ya 100'ün üzerinde otobüsün geldiği az önce anlattığım gibi, ifade ettiğim gibi söylendi. Ve sonrasında da ilk kongre binasında insanların girdiği gözlemlendi. Sonrasından artık iş kontrolden çıktı. Federal Yüksek Mahkemesi 5-10 kişiden bahsetmiyorum, yüzlerce insan binalara bir nevi
Peki, evet, bunun bir planlı eylem olduğunu söyleyebilir miyiz?
harp etmek için oradaki
Otobüslerle yüzlerce kişinin akın ettiğini aktardınız Sayın Eker. Planlı bir eylem ama duyurulmayan bir eylem aynı zamanda.
evet, duyurulmayan bir eylem, ancak planlı eylem, binaların işgal edilmesi plana dahil midir yoksa iş kontrolden mi çıktı? Bunu önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Öyle söylemek istiyorum.
Eşinin yanında bulunuyor Bolsonaro. Amerika Birleşik Devletleri'nde henüz bir açıklama bildiğimiz kadarıyla yapmadı. Oraya yansıyan bir bilgi var mı?
Evet, henüz bir açıklama yok Sayın Bolsonaro'dan, henüz bir açıklama yok. Sayın Bolsonaro Amerika'ya gittiğinden beri bir açıklama gelmedi. Yaklaşık bir hafta 10 günden beri herhangi bir açıklama, net bir açıklama olmadı. Sadece sosyal medya kanallarından standart paylaşımları vardı. Şimdi açıkçası gözler hem Sayın Bolsonaro'da, çünkü az önce devlet başkanı Lula'nın yaptığı açıklamalarda o yine konuşmasında eski devlet başkanı Bolsonaro'yu suçlayıcı nitelikte yine açıklamaları da bulundu. O yüzden eski devlet başkanı Bolsonaro'nun da açıklama yapması bekleniyor.
Yapacağı açıklama eğer yaparsa kritik olacak. Belki de göstericilere yönelik mesajlar içerecek. O açıklamaları da gelirse eğer aktaracağız. Sayın Eker, siz aktardınız. Lula da Silva canlı yayında önemli mesajlar verdi. Protestocuların yakalanacaklarını, terörist olarak muamele göreceklerini söyledi. Çok kritik bir açıklamaydı bu ve hafta sonu için tatildeydi, başka bir kentteydi. Başkente dönecek mi devlet başkanı?
Şu anda kendisi São Paulo'da, benim de yaşadığım São Paulo şehrinde iç kesimlerde bir şehirde bulunduğu söylenmişti kendisinin. Büyük ihtimalle ya bugün akşam tatilini yarıda kesecek ya da hangi sebeple bulunuyorsa ya bugün akşam ya da yarın dönecektir. Az önce şu anda sıcağı sıcağına yine haberler geliyor, onları da söylemek istiyorum. Şu anda Devlet Başkanı Lula'nın yaptığı açıklamadan sonra federal kuvvetler şu anda başkent Brezilya'da göstericileri tutuklamaya başladılar. Şu anda göstericiler tutuklanıyor ve polis araçlarıyla sevk ediliyorlar. Şu anda tutuklamalar başladı. Hala göstericiler binaların içerisinde ama şu anda tutuklamalar başlamış durumda.
O zaman güvenlik güçlerinin kontrolü sağladığını söyleyebilir miyiz Sayın Eker? Yerel basın ne duyuruyor?
Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Mutlaka kontrol sağlanacaktır. Ama kontrol hangi aşamada sağlanacak? Şu anda binalardaki insanlar mutlaka boşaltılacaktır ama başka eyaletlerde başka gösteriler başlayacak mı? Bu gösteriler bunların bir tetikçisi olacak mı? Tetikleyecek mi diğer gösterileri? Hepsini önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Bilhassa şu anda Brezilya yerel saatiyle artık akşam saatleri geldi. Başkent Brezilya'daki dediğim gibi hem yüksek federal binası, federal yüksek mahkeme binası hem de meclis binasındaki göstericiler şu anda boşaltılıyor. Ama önümüzdeki saatlerde net olarak daha iyi göreceğimizi düşünüyorum.